Kliniğimizin faaliyet konularının içerisinde de vahşi ve egzotik hayvanlar bulunmaktadır. Çevremizle birlikte yaşadığımız için ve Urla'nın da çok güzel bir çevresi olduğu için ister istemez bazen vahşi hayvanlar da doğal yaşantıdan yaralanmış ve hasta olarak bulunup kliniğimize getiriliyor. Biz bu konuda da çalışmalarımız çok fazla var. Örneğin şu an son hastamız kliniğimizde, kısaca hikayesini de çok ilginç olduğu için sizlere anlatmak istiyorum. Baykuş kliniğimize yaralı olarak getirildi. Şu an 2 aydır kliniğimizde bakılmakta baykuş. Bulunma hikayesi de çok ilginç. Buradan insanların da biraz ders çıkarması gerekiyor. Annesi, bu baykuşun annesi diğer 3 yavruyla birlikte yuvasını yaparken naylon lifler kullanmış. Ve bu naylon lifler ne yazık ki yavrular büyümeye başlayınca yavruların boynuna, ayaklarına dolanmış. İki yavru ölmüş. Aliş de geldiğinde bize ölmek üzereydi. Aliş'in tek şansı bu iplerin, naylon iplerin ayağına dolanması. Ancak ne yazık ki Aliş bu iplerin ayağına dolanması sonucunda ayağını kaybetti. Şu an biz Aliş'e bakmaya devam edeceğiz. Bu şekilde doğal hayatta yaşama şansı maalesef Aliş'in yok. Bizim Aliş'e yapacağımız şu anki işlem biraz daha büyümesini, ergin boyuna yaklaşmasını beklemek. Ergin boyuna yaklaştıktan sonra bu ayağını da bir protez yaparaktan hiç olmazsa dengesini sağlayıp tek ayağında gene insan yardımı olmadan en azından kendi yiyeceğini tutup parçalaması ve beslenmesini sağlamak. Ancak dediğim gibi doğal hayatta maalesef bu şekilde şansı yok. İguanalar, yılanlar, kertenkeleler, kara kaplumbağaları, su kaplumbağaları oldukça fazla geliyor. Ve gördüğümüzde şu yıllar içerisinde bu gelen hasta sayıların gittikçe arttığını ve insanların yavaş yavaş bizim ülkemizde de egzotik hayvanlara karşı bir ilgilerinin olması. Bu egzotik hayvanlar içerisinde yalnızca kertenkele, kaplumbağa veya iguanalar değil, aynı zamanda çeşitli papağan türleri, ötücü kuşlar da girmektedir. Bunlar da yine aynı egzotik hayvanlar sınıfında incelenmektedir. Biz bu hayvan gruplarına da kliniğimizde gerek tedavi, gerek bakım, gerekse operasyonlarını yapmaktayız.
Vahşi ve egzotik hayvanlarda özellikle hekimlik yönünden dikkat edilmesi gereken bazı hususlar var. Bu hayvanların metabolizmaları tamamıyla normal bizim alışık olduğumuz memelilerden farklı çalışmakta. Dolayısıyla tedaviler esnasında uygulanacak ilaçlar ve dozlamalar normal alışık olduğumuz düzenin tamamen dışında bir düzende yapılmaktadır ve bunlar için de özel eğitim almak gerekiyor. Yöntemler evcil hayvanlardan, memeli hayvanlardan diagnostik yönde aynı, ancak ilaç uygulamaları çok değişik uygulamalar şeklinde olabiliyor ve özellikle bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Bazı türlerin bazı ilaçlara karşı özel duyarlılıkları var. İlaçların emilme süreleri, yarılanma süreleri türler içerisinde bile farklılık gösterebiliyor ve bu konuda çok çok dikkatli olunması gerekiyor.